Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Yayın Denizi Yayınları'nın Edebiyat Denizi AYT Edebiyat Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bir açalım. Arkadaşlar, kaynağımızın içindekiler kısmı edebiyatın diğer dallarla olan ilişkilerini açıklayarak başlıyor ve Türkiye dışı çağdaş Türk edebiyatı konusuyla da bitiyor. Kitabımız toplamda 304 sayfa. Arkadaşlar, içerisindeki tüm sorular yeni müfredata uygun olarak aynı zamanda bütün sınıf düzeylerini tarayacak şekilde hazırlanmış. Soruların zorluk derecesi de bakanlığın ve ÖSYM'nin hazırladığı örnek sorularla oldukça benzer. Soruların konu dağılımı ve zorluk derecesi de sınava paralel. Özgün, yenilikçi sorulara da belli oranda yer verilmiş arkadaşlar. Genel anlamda baktığımızda kaynağımız her dereceden öğrencinin çözebileceği gibi hazırlanmış. Tüm soruların video çözümleri de mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için kitabın başında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.